Şiddete karşı yasal düzenleme istiyoruz. Değerli basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışanları. Eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek amacı ve şiddeti önleyecek, failleri cezalandıracak, mağdurlara hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Son olarak İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a silahla saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Kanayan bir yara haline gelen şiddet olaylarına dikkat çekiyor, tedbir alınması için yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Bu çağrımızı yıllardır yapıyoruz. Sesimize kulak verilseydi, gereken önlemler zamanında alınmış olsaydı belki de bugün başka şeyler konuşurduk. Ancak ne yazık ki birçok konuda olduğu gibi bu konuda da geç kalınmıştır. Genel Başkanımız Ali Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirmiş, görüşmenin ardından ortak basın açıklaması yapılmıştır. Sayın Bakan'ın davetini ve eğitimcilere şiddeti önlemek üzere yapılacağı ifade edilen çalışmaları önemli ve kıymetli buluyoruz.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın.
Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Bakanlıkta yapılan ortak basın açıklamasının ardından Genel Başkanımızın katılımıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde gerçekleştirdiğimiz geniş katılımlı eylem, eğitimcilere şiddeti önlemeye dönük kararlılığımızın ve şiddet olaylarının oluşturduğu büyük üzüntünün bir tezahürüdür. Dün Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi önünde yaptığımız çağrıyı bugün burada bizler de yapıyoruz. Ölümle sonuçlanmaya başlayan saldırıların son bulması için gereken adımlar ivedilikle atılmalı, eğitimcilere yönelik şiddeti önlemeye yasası artık çıkarılmalıdır. Öğretmen, memur, hizmetli, şef, Şube müdürü demeden tüm eğitim çalışanlarına, kamu görevlilerine yönelen şiddeti bir defa daha lanetliyoruz. Bugüne kadar kamu görevlilerine yönelik gerçekleştirilen tüm şiddet olaylarında tepkimizi en sert şekilde ortaya koyduk. Sendika olarak geçen yıl hayata geçirilen öğretmen meslek kanunu tartışmalarında şiddete yönelik düzenlemeyi talep edip son ana kadar sergilediğimiz ısrarın gereği yapılmadı. O gün gereği yapılsaydı belki bugün daha farklı konuşmak mümkün olacaktı.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Genel Başkanımız Ali Yalçın ile görüşmesinde Sayın Bakan'ın meslek kanununa ilişkin yeni düzenleme konusunda kullandığı şiddete karşı yasal düzenleme ifadelerini son derece kıymetli buluyoruz. Bunun bir an evvel hayata geçmesinin takipçisi olacağız. Değerli katılımcılar, eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, caydırıcı olacak, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasının sağlanması için bugün 10 Mayıs iş bırakma eylemi gerçekleştiriyor. Ülke genelinde basın açıklamaları yapıyoruz. İş bırakma eylemiyle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek 10-17 Mayıs tarihleri arasında dilekçe kampanyamızı da başlatmış bulunuyoruz.
Canımız yanıyor, kanımız akıyor.
Canımız yanıyor, kanımız akıyor. Canımız yanıyor, kanımız
akıyor. Canımız
yanıyor, kanımız akıyor. Değerli katılımcılar, son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları münferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiş. Eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyuta ulaşmıştır. Bugün yaşadığımız acılar dünün ihmal ve umursamazlığının neticesidir. Yarın yaşanmasını istemediğimiz acılar da bugünkü ilgisizliğin sonucu olmamalıdır. Şiddetin eğitimi tehdit eder boyuta ulaşması, geleceğimizi tehlikeye sokacak boyuta varması acil ve köklü çözüm bulmayı zaruri hale getirmektedir. Devlet kasıtlı şekilde ölüme, yaralanmaya ve zarara sebebiyet verilmesini önlemekle mükelleftir. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari şartları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve cezalandırıcı bir infaz mekanizması geliştirme ödevinin hukuk devleti olmanın Gereği olduğunu bugün burada bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Bu doğrultuda eğitim çalışanlarına karşı eğitim ve öğretim hizmetlerinin sunumunda kaynaklı şiddet eylemlerine yönelik cezai ve hukuki tedbirlerin alınması elzemdir. Eğitim çalışanları olarak şiddete karşı caydırıcı nitelikte münhasıran bir cezai müeyyide getirilmesini, şiddete uğrayan çalışana da hukuki koruma sağlayacak türden yasal düzenlemelerin acilen yapılmasını istiyor ve bekliyoruz.
Öğretmeni şiddete teslim etmeyin. Öğretmeni şiddete teslim etmeyin. Öğretmeni şiddete teslim etmeyin. Öğretmeni şiddete teslim etmeyin. Yasamızı çıkarın, kınamayı bırakın. Yasamızı çıkarın. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmeni şiddete teslim etmeyiz. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Kınamayı bırakın, yasamızı çıkarın. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Bunlar da oradan geliyor.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.
Ağaç oradan.
Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor. Öğretmen ölüyor, meclis uyuyor.